Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir konuya geçiyoruz. Çevre kimyasından bahsedeceğiz. Aynı zamanda son konumuz dokuzuncu sınıfımızın son ünitesinin son konusu. Şimdi çevre kimyası deyince aklıma ne geliyor? Hava, su ve topraktaki çevre kirletici maddelerin fiziksel, kimyasal veya biyokimyasal özellikleri ve bu, bu özelliklerin süreçlerini inceleyen bilim dalına biz çevre kimyası diyoruz. <clears throat> Çevrenin fiziksel unsurları olan hava, su, toprak, her, de, her yerde gördüğümüz gibi üzerinde olumsuz etkilerle doğal dengenin bozulmasına da arkadaşlar bu sorunların ortaya çıkmasına çevre kirliliği diyoruz. Sanayi devriminden sonra zaten kimyasalların önünü alamadık ve bu tüketimlerin artması sonucu çevre kirliliği ortaya çıktı. En basitinden e, hiçbir şey olmasa bile plastik tüketiminin artması çevre kirliliğini çok fazla art, e, çok fazla arttırdı. Sokakta bile yani sokakta aa, yerde plastik şişe var olarak düşünmeyin. Bunların e, toprağa karışması, toprakta çözülmemesi, sonra yeraltı sularına karışması sadece plastik için değil, kimyasallar için. Mesela pilleri atıyoruz toprağa. Ne oluyor? E, çözülmüyor, erimiyor, şey yapmıyor. To- zararlı maddelerini toprağa bırakıyor. Yıllarca, ama yıllarca dedim de beş on yıl değil, yüzlerce yıl toprakta kalıyor. Toprakta kalırken bulunduğu bölgedeki toprağın verimliliğini düşürüyor. Yeraltı sularına karıştıysa sularda bir e, suları kalitesizleştiriyor. Bu tarz sorunlar yaşıyoruz. O yüzden her türlü e, çevre çevremizi temiz tutmak için her türlü duyarlı olmamız gerekiyor. Gördüğünüz üzere birkaç tane görsel var burada ve görselde de ne kadar içler acısı olduğunu göz, gözlemliyoruz. Toprağın verimi düştükçe orada çıkacak olan çiçek ekosistemi de o, o derece düşer arkadaşlar. Zaten e, bir deniz kenarında yürüyüp temiz hava alıp böyle hissediyorsunuz o temiz havayı almayı. Bir de caddeden yürürken araba egzozlarından, sigara kokularından yürüyemediğinizi fark ediyorsunuz. Bu bile başlı başına bir çevre kirliliği örneği oluyor bizim için. Şunu kapatalım. Kapatamadık. Kapattık. Devam edelim. Şimdi ne demiş? S O iki sülfat, N O azot oksit, N O iki azot dioksit, C O karbon monoksit, C O iki karbondioksit, H iki S hidrojen sülfür ve C F C gazları insan faaliyetleri sonucu atmosfere karışır diyor. E, karbondioksit ne yapıyoruz? Oksijen alıyoruz, karbondioksit veriyoruz. En basit örneği. Fosil yakıt tüketimi, fabrika bacalarından çıkan gazlar, taşıt egzozları, elektrik santralleri, kimyasal işletmeler sebebiyle atmosfere yayılan azot oksit ve kükürt oksitler arkadaşlar Havadaki su buharıyla birleşip ne yağmurlarına sebep oluyorlar? Asit yağmurlarına sebep oluyorlar. Asit yağmurları çok zararlı yağmurlar. Hem e, canlılar için, yani insanlar için, insanlardan ziyade e, bitkiler için de zar-, zararlı olarak. E, neden? İçinde kimyasallar var, kükürt var, azot var. Bunlar doğaya da zarar veriyor, verimlerimizi de düşürüyor. O yüzden ne kadar az çevreyi kirletirsek o kadar güzel bir yarına uyanırız. Yanardağlar ile karada, bataklıklarda ve okyanuslarda yaşayan bazı canlılar da biyolojik süreçlerin sonunda bu gazı yayıyorlar arkadaşlar. Yanardağlar patlıyor. Böyle tüf denen bir şeyler dökülüyor. Tüf orayı taşlaştırıyor falan. Ee, zaten yanardağ patladıktan sonra kimse etrafında hani ya, alevden yanmasa bile o tüften ortaya çıkan gazdan nefes alamadan hayatlarını kaybederler. Kükürt oksitten bahsetmiş. Kükürt oksit gaz haldeki kirleticiler arasında yanıcı olmayan renksiz kirleticilerdendir. E, fosil yakıtların yanması sonucu oluşurlar. Atmosferde ortalama kırk gün kalır. kırk gün az bir süre değil arkadaşlar. Çünkü birinci gün bugün, bugün yaydık. Bundan sonra bu kırk gün sürecek ama yarın tekrar yaydık. O da kırk gün sürecek ve sonsuza kadar bu kırk günler bitmiyor. O yüzden fosil yakıtların yanmasında minimuma düşürürsek bizim için iyi olacaktır. Boşuna böyle, e, elektrikli arabalar ya da karbon salınımını azaltacak arabalar, taşıtlar ya da özellikle, e, bir kişi bir yere gidiyorsak toplu taşımayı kullanalım. Çünkü herkes kendi arabasıyla gitmeye devam ederse toplu taşımalar, otobüs işte karbon salınımı yapıyor. Arabalar her bir insan için tekrar tekrar karbon salınımı yapıyor ve sonsuz bir çevre kirliliğinin içine düşmüş oluyoruz. Solunum sistemi rahatsızlıklarına ve ozon tabakasının incelmesine neden oluyor. Deodorantlarla zamanında güzelce incelttik ozon tabakasını. Şimdi, e, güya da, daha zararsızlarını çıkardılar. Ne kadar zararsız olabilir ki? Bir şey kimyasalsa zararlıdır demiyorum ama, e, yüzde doksan o insan için iyi, yani insan için ve geleceği için iyi değildir. Çünkü kirletir. Parfüm güzel kokuyor. Neden güzel kokuyor? Çünkü kötü kokuyu bastıracak kimyasallar var içinde. E, bu iyi bir şey mi? Değil. En basitinden. Ter, ter kokusunun üstüne defalarca parfüm sıkıyorsunuz. O ter sizin zaten vücudunuzda. Bir de onun üstüne koku sıkıyorsunuz. Bunu aynı şekilde hani, e, deodorantların kimyasalını azalttık. Onu yaptık. Onu, bunu içinden çıkarttık. E, aynı şey. <laughs> Kendi kendime sinirlendim. Ayrıca yapı malzemelerin içerine gi-, girerek çabuk bozulmasına sebep oluyor arkadaşlar. Ne oluyor? Yapı malzemesi dediği boyayı açık unutuyoruz. Hemen, e, tekrar reaksiyona giriyor. Boya kuruyor. Boyanın akışkanlığı değişiyor. Ojelerde de böyle zaman geçtikçe, e, ojenin yapısında değişkenlik olacaktır. Kızlar bilir. Karbon monoksitten bahsedelim. Atmosferde yaygın olarak bulunan e, renksiz, kokusuz ve havadan hafif. Havadan hafif ne demek arkadaşlar? E, Havadan hafifse havadan yukarıda durur. Havadan ağırsa dibe çöker. Süpüre, hani soba gazı zehirlenmelerinde mesela süpürerek kaldırıyorduk diyoruz. Aynı şekilde fosil yakıtların yeterli oksijen olmayan ortamda yanması sonucu oluşuyor. Atmosferde uzun süre kalıyor. Tekrar atmosferimiz için zararlı. Maruz kalınırsa karbon monoksit zehirlenmesine yol açıyor. Çünkü karbon monoksit bulunan ortamda kandaki solunum gazlarını taşıyan hemoglobin molekülü oksijen yerine neye bağlanıyor? O'ya bağlanamıyor. C O'ya, C O'daki O'ya bağlanıyor ve bu şekilde hücreler oksijen taşıyamıyor ve ölüm gerçekleşiyor. Karbondioksit atmosferde en az bulunan gazlardandır. Çünkü e, bitkiler, ağaçlar karbondioksiti alıp oksijen verdikleri için ne kadar çok etrafımızı ağaçlandırırsak e, havayı temiz tutmak adına da bir adım atmış oluruz. Fosil yakıt kullanımı atmosferdeki miktarı arttırmaktadır. Zehirli kirleticilerden sayılmaz çünkü bitkiler tarafından fotosentez olayında kullanılır. Karbondioksitin çevreye etkisi büyüktür. Bunun en önemli sebebi sera etkisi olarak bilinen dünyanın sıcaklığının artmasına, yani küresel ısınmaya neden olmasıdır. Azot oksitlerden bahsedeceğiz. Azot oksit ne arkadaşlar? Nitrik oksit renksiz, kokusuz bir gaz. Göremiyorum ama zararı yeterli derecede. Atmosferde salınım kaynakları egzoz gazları, fosil yakıtlar, organik maddelerin yanma ürünleridir. Yanma ürünü neydi? Oksijenle tepkimeye giriyor. Yanma demek oluyor ve ne çıkıyordu sonucunda? Karbondioksit ve su çıkışı gözlemleniyordu. Doğal oluşum kaynakları organik çürümeler ve azot çevrimidir. Atmosferde kalıcılık süresi yaklaşık bir gündür. Bir gün de az değil. Hani bugün bitti, yarın tekrar olacak, ertesi gün tekrar olacak ve sonsuza kadar bu devir devam edecek arkadaşlar. Azot oksit seviyesinin fazla olması insan sağlığını olumsuz etkilemektedir. Yolda yürüdüm, çok fazla araba var, çok fazla egzoz gazı var. Yani rahatsız olduğunuzu hissedersiniz zaten en basit örneği olarak. Asit yağmurları, asit ya da asitik kimyasalların yağmur, kar, sis, çiğ veya kuru parçacıkları halinde yeryüzüne düşmesine verilen isim. Nasıl su buharlaşıyor sonra bulutlarla, bulutlarda yoğunlaşarak tekrar yağmur olarak yeryüzüne dönüyor. Bu sular buharlaşırken içindeki zararlı kimyasallar da bunlarla buharlaşıyor ve e, çevreleri, çevreyi kirletmeye devam edersek bu zararlı kimyasallar da sürekli bizim üzerimize asit yağmuru olarak geri dönmeye devam edecek. P H'ı beş nokta altının altındaki yağmur suları asit yağmuru olarak nitelenirdi. Zaten sıfır ile yedi arası asitti. Demek ki beş nokta altının altındaysa yağmur damlaları bu asit yağmuru olarak nitelendiriliyor. Atmosfere yayılan kükürt dioksit, azot dioksit ve karbondioksit gazlarının kimyasal dönüşümlerinden geçtikten sonra bulutlardaki su damlacıkları tarafından emilmesiyle oluşuyor. Dediğim gibi suyla buharlaşıyor, bulutta tekrar yoğunlaşıyor ve aşağı iniyorlar. Bu gazlar asite dönüştürülüp yere geri düşmeden önce de yüzlerce kilometre taşınabiliyorlar arkadaşlar.
Burada da gördüğünüz gibi döngüyü göstermiş bize. Asit yağmurlarının zararlarından bahsetmiş. Göller ve nehirlere yağdığında suların asitliği artar. Ne oluyor? Balık yaşıyorsa balık artık yavaş yavaş orayı, ya orada üreyemiyor. Kendi balığın e, türünün türünde azalma gözlemleniyor. Kent içi veya kent dışındaki tarihi ve doğal yapıtlarımız zarar görür. E, zamanında yapılmış olan şeylere asit geliyor ve çok hani bir kere yağdığında gözlemleyemesek de bu artık yüzü iki yüzü geçtiğinde dışlarında aşınma gözlemleyebiliyoruz. O yüzden e, tarihi ve doğal yapılarımız için de zararlı. Toprağın mineral oranının düşmesine neden olur. Bu durum bitkilerin topraktan beslenmesine engel oluyor. Dediğim gibi oradaki bitki sistemi de yavaş yavaş çökmüş oluyor. İnsanlarda solunum yolları, akciğer kanseri, nefes darlığı gibi çeşitli hastalıklara neden oluyor. Zaten e, evde bile çamaşır suyunu fazla kullandığınızda o ne yapıyor? Burnunuza keskin bir koku yapıyor. Bir de ortalığın asit koktuğunu düşünün. Ne kadar zararlı olduğunu anlarsınız. Toprağın asitlik miktarını arttırır ve tatlı su kaynaklarının kimyasal dengesini bozar. Tatlı su kaynaklarının kimyasal dengesini bozmak demek bizim su içemeyeceğimiz anlamına gelir. Akarsuların zehirlenmesi ve yüksek irtifadaki ormanların zarar görmesinin başlıca nedenleridir. Ayrıca tatlı su kaynaklarına zarar veriyor. Ne oluyor? Tatlı su kaynakları zarar görüyor. E zarar görüyor. Ben onu arıtmak için tekrar fabrikalar kuruyorum. Onu yapıyorum, bunu yapıyorum derken en baştan kötü bir e, döngüye dönmüş oluyoruz. Şimdi burada ne demiş bize? Sera etkisinden bahsetmiş. Yani küresel ısınma. Küresel ısınma sera etkisiyle atmosferin periyodik olarak sıcaklığının artmasıdır. Ne oluyor? Sıcaklık artıyor, buzullar eriyor, buzulda yaşayan canlıların nesli tükenmeye başlıyor. İklim değişikliğine ve birçok canlı türünün yok olmasına neden oluyor. Dünya üzerine düşen güneş ışınlarından çok dünyadan e, yansıyan güneş ışınlarıyla ısınıyor arkadaşlar. Bu yansıyan ışınlar başta karbondioksit, metan ve su buharı olmak üzere atmosferde bulunan gazlar tarafından tutuluyor. Böylece dünya ısınıyor ve dünyanın ısınması da bizim aleyhimize oluyor. Işınların bu gazlar tarafından tutulmasına da ne diyorduk arkadaşlar? Sera etkisi diyorduk. Sera etkisi doğal bir olaydır fakat atmosferde bu gazların miktarının artması yer kürede ısınmayı büyük oranda arttırıyor. Isınma artıyor, buzullar eriyor. Biz tekrar serinlemek için klimalar açıyoruz, onu yapıyoruz, bunu yapıyoruz. Tekrar karbon salınımı derken ne oluyor? Dünyayı kötüye sürüklüyoruz.
Hadi ben size klima açmayın demiyorum ama kullandığınız kimyasalları minimuma, minimuma düşürün. Sera gazlarının bir, bir kısmı kendi kendine oluştururken bir kısmı da insanlar tarafından üretilir. Sanayileşme ve şehirleşmenin hızla gelişmesi sonucunda fosil yakıtlar yüzünden doğaya aşırı miktarda sera gazı yayılmış arkadaşlar. Sera gazları su buharı, karbondioksit, metan, nitroz oksit, ozon, kloro, floro, karbonlar içerir. Kloro, floro, karbon, C F C. İnsan etkileri sonucunda da bu gaz seviyelerinde eklemeler olur ve bunun sonucunda sera etkisini görmüş oluyoruz. Gözlemlediğimiz üzere bir şekil üzerinde bize göstermiş. Şimdi ozon, tab- ozon tabakasının delinmesinden bahsedeceğiz. üç adet oksi-, oksijen atomundan oluşuyor arkadaşlar. Ozon ne oluyor? Ozon tabakası ozon gazından oluşan atmosferin yukarı seviyelerinde, başka bir deyişle ne oluyor arkadaşlar? elli seksen beş kilometre yüksekte bulunan tabakadır. Zaten işte atmosfer, stratosfer falan diye gidiyor ya. O sıra sırada atmosfere gelmeden önce bir altındaki katman olarak düşünebiliriz. Aslında bizi güne, zararlı güneş ışınlarından koruyor ama biz deldiğimiz için itinayla artık güneş ışınları da zararlı hale gelmeye başladı. Yani bize bir nevi filtre oluyordu. Güneş gözlüğü gibiydi. Dünyanın güneş gözlüğüydü. Artık değil. Atmosferin alt katmanlarında bulunan ozon gazı hava kirletici olarak davranıyor. Burada, e, gerçek bir delinme derken hani Türkiye'nin üstüne gelen kısımda bir delik yok. Ama nasıl? İn, yani kalınlığını diyelim on santim bir kalınlıktaydı, uyduruyorum bu sayıları. Zamanla dokuza indi, sekize indi, yediye indi ve böyle azalmaya devam ederse bundan sonra, e, güneş varken dışarı çıkamayacağız. Vampirler gibi gece gezmek zorunda kalacağız. Ozon tabakasının incelmesinin sonuçları dediğimiz gibi güneş yanıkları. Bu güneş yanıkları ben esmerleştim, karardım gibi değil, deri kanserine kadar gidiyor. E, gözlerde çok fazla ışın U V'den, ultraviyole ışıktan katarak ve bağışıklık sisteminin zayıflamasına kadar zararlar veriyor. Kloroflorokarbonlar genel olarak klima sistemlerinde, buzdolaplarında, köpük üretiminde, parfüm ve deodorantlarda kullanılıyor. Bu da, e, ozon tabakasını inceltiyor. Yangın söndürme cihazlarında da kullanılıyor. Metil bromid tarımda böcek ilacı olarak kullanılıyor. Birçok tarımda, e, zararlı ilaçları kaldırdılar aslında ama, e, zarar hepsini, tabii hepsini kaldıramayacakları için en aza indirdiler kimyasal kullanımını. Ozon tabakasının incelmesi de arkadaşlar her zamanki gibi küresel bir problemimizdir bize. Ee, bu zararlı kimyasalları ne kadar az kullanırsak ozon tabakasını o kadar, e, kolay iyileştirebiliriz demektir. Su ve toprak kirleticilerden bahsedelim. Suyu en basitinden ne ko-, ki-, kirletiyor?
Bazı iki ayaklı hayvanların attığı plastikler, e, çöp kutusu ne demek bilmeyen hayvanların attığı çöpler zamanla denize ulaşıyor ve denizdeki canlıların e, ekosistemlerinin bozulmasına yol açıyorlar sağ olsunlar. Kendilerinden başka hiçbir şey düşünmeyen insanlar. Plastik malzemeler, ya plastik malzemeler arkadaşlar günlük hayatımızı kolaylaştırıyor. Kolaylaştırdıktan sonra başka bir canlının hayatını zorlaştırmaması gerekiyor. Ne yapıyoruz? Çöpe atıyoruz ama çöp kutusu görmedim işte yere attım falan yok. Çantanız var, koyun. Ç- cebiniz var, koyun. Su şişesi ise elinizde tutun, muhakkak bir tane çöp kutusuna denk geleceksiniz. Atacaksınız en sonunda. Plastikler toprak ve suda uzun süre bozulmadan kalabilirler. Siz plastiği attığınızda zannetmeyin yani seneye orada eriyecek. Onun oradan sevmesi yüzlerce yıl gerekiyor ki erisin. Eridiğinde de tekrar toprağın içine eriyeceği için zarar veriyor. Deterjanlar da aynı şekilde zararlı. Bazen diş macunları ve deterjanların içinde böyle mavi küçük küçük noktalar görürsünüz. O noktalar arkadaşlar suda çözünmüyorlar ve e, deniz sularına kadar karışıyorlar. E, balık ya da denizin içinde yaşayan canlılar onları yiyorlar ve balıkların tekrar kendi ekosistemlerine kimyasal girmiş oluyor ve ekosistem, balık ekosisteminde bir bozulma olmuş oluyor. Deterjanların neden olduğu su kirliliğinin ciddi boyutlara ulaşması, bu atıklar canlı organizmalar üzerinde toksik etki yapıyorlar. Ne yapıyoruz? Daha iyi olması için en azından e, suda çözülmesi açısından iyi de değil. Sıvı, sıvı deterjan kullanıyoruz. Sıvı deterjan kullanamıyoruz. E, katı sabun kullanıyoruz. E, katı sabun kullanamıyoruz. O zaman oturup elinizde Arap sabunuyla çitileyeceksiniz arkadaşlar. Deterjanlardan sulara karışan fosfat bileşikleri su yosunlarının artmasında bu da ötrofikasyona neden olur. Ötrofikasyon neydi arkadaşlar? Sularda plank, plankton ve alglerin miktarının artışı. E bunlar artışsa sular bulanıklaşıyor. Sular bulanıklaşınca da su kirliliği gözlemlenmiş oluyor. Ötrofikasyon gördüğünüz gibi denizde kırmızı gelgit olmuş. Bunun nedeni denize atılan atıklar ve sentetik deterjanlardan ötürü aşırı plankton türemesidir. Burada da gördüğünüz gibi e, bir gemi boşaltım yapıyor. Bu ne oluyor? Yağlar, organik sıvılar mikroorganizmaların e, bünyesine karışıyor ve sudaki çözülmüş oksijeni bitiriyorlar. Piller ve ağır metaller en zararlıları. Pilleri atık pil toplama kutularına atıyoruz. Her markette, yani büyük marketlerde kapının yanında var. Piller arkadaşlar doğada çözülmüyor. Sizin çocuğu, torununuzun, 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 torununuzun torunu bile e, dünyadayken o pil hala çözülmemiş oluyor. O kadar zararlılar. Civa eskiden daha zararlıydı. Şimdi içine E, pili oluşturdukları kimyasalları değiştirerek zararını aza indirdiler. Ne kadar aza indirebilirler? Onu da düşünün ama. Kadmiyum, kurşun gibi ağır metallerden oluşuyor arkadaşlar piller. Atık pillerden doğaya sızan ağır metallerin toprağa ve temiz suya karışması insanlarda kab-, işte kanser, böbrek yetmezliği, karaciğer rahatsızlıklarına falan neden oluyor. E, toksik ve kanserojen maddeler arkadaşlar. Zaten evde de çok fazla işte pili değiştirdik. Evin içinde de tutmamamız gerekiyor. Böyle değişik yeşillenmiş, böyle tozlanmış bir vaziyette görürsünüz. O da e, toksik maddedir. Elimizde tuttuktan sonra muhakkak elimizi yıkamamız lazım. Çevreye zarar vermesini engellemek için de geri dönüşümünü sağlamalıyız. Yeterli e, kiloya da ulaşırsanız, evinizde yaklaşık bir kiloya yakın pil biriktirebilirseniz e, T A P onları sizden bedavaya alıyor. Yani kargoluyorsunuz, T A P ödüyor karşılığını ve T A P'ın, yani Türkiye Atık Pil Toplama Federasyonu'na göndermiş oluyorsunuz. Endüstriyel atıklar var arkadaşlar. Endüstriyel atıklar bu şey fabrikaların bacalarından çıkan dumanlar. Sonra e, denize döktükleri, deniz babalarının malıymış gibi döktükleri zararlı kimyasallardan ibaret. Çevre kirliliğinin azalmasına yönelik çözüm önerileri başta insan olacağız. Çöpümüzü yere atmayacağız. Bir tek biz yaşamıyoruz. Kullandığımız şampuandan deterjana kadar arkasını çevirip içindekilere bakacağız. Hani hiç içindekilere de bakmadık. Menşeine bakalım. Menşeyi arkadaşlar Türkiye ise alın. Ama bu Türk malını e, bu, yani Türk malı kullanın demek için değil. Neden? Çünkü ya Japonya yazıyor. Japonya'dan buraya gelene kadar bile kaç tane e, vasıta değiştiriyor. Bu gemilerden geçiyor işte, tekrar arabalar, karbon salınımı başa dönüyor. E, gemiler tekrar denizi kirletiyor. O yüzden menşei memleketinizin içinde dönsün. Karbon salınımını en aza indirelim. Hem memleketin kalkınmasına yardımcı oluruz hem de e, at, çevre kirliliğinin azalmasına bir nebze yardımcı olmuş oluruz. Mesela diş fırçası, e, diş fırçalarının, diş özür dilerim, diş macunlarında kutulu diş macunlarından almayın. Neden? Kutusunu açıyorsunuz, diş macununu çıkartıyorsunuz ve bitiyor. Yani kutusuyla sizin bir işiniz yok. O yüzden böyle çok krem gibi sadece tüp şeklinde olanları var. Onları alırsanız daha az ağaç kesilir. Daha az ağaç kesildiği için ağaçlar karbondioksiti tekrar oksijene çevireceği için çevre kirliliğinin azalmasında da en basitinden bir etken sağlamış oluruz. Ya da ne yapıyoruz? otuz iki tane çöp poşeti kullanmıyoruz. Bir tane çöp poşetine insan gibi bağlıyoruz. Çöpümüzü öyle atıyoruz. Her seferinde on tane poşetin içinde poşet katarsanız ne oluyor? Poşetler de doğada kaybolmuyor.
Karayolu taşımacılığı yerine demiryolu ve deniz taşımacılığına yönelilmeli. Deniz taşımacılığına da tabii ki e, demir yoluna yöneldiğiniz kadar gene yönelmeyin arkadaşlar. Taşıt araçlarının periyodik bakımları yapılmalı. Bazen egz- arabaların egzozlarından çok kötü kokular geliyor. Mesela bu bakımlar yapılarak onu minimuma düşürebilirler. Fosil, fosil yakıtla, yakıt kullanan araçlar yerine toplu taşımalarda temiz elektrikli ulaşım sistemlerine geçilmelidir. Neyden bahsetmiştik zaten? Ee, bir tane insan bir tane arabada gidiyor. Ee, böyle yirmi insan olsa ama bu yirmi insanın saldığı karbon salınımı, bu yirmi insan hepsi tek tek arabaya binmeyip toplu taşıma kullansa karbon salınımını da e, en aza indirmiş olurlar. Yeşil alanları arttırıyoruz. Ağaçları, çiçekleri koparmıyoruz ve en basitinden ne yapıyoruz arkadaşlar? Geri dönüşüm yapıyoruz. Plastikleri plastik kutusuna, kağıtları kağıt kutusuna, camları cam kutusuna. Bu kadar basit yani. Buradan sonra da bunlardan zaten az önce bahsetmiştik. Örneklerimize gidelim ve ünitemiz burada bitiyor arkadaşlar. dokuzuncu sınıfın son konusuydu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Seneye görüşürüz.